Terörle mücadele T R T Haber'e özel bir haberle birlikte.
Çektim.
Coğrafya zorlu, kış şartları çetin. Sis çökmüş tepelerde, karla kaplı arazilerde ayak basılmadık yer bırakmıyor. iki bin yüz rakımlı üs bölgesinde yedi gün yirmi dört saat tetikte bekliyorlar. Onlar Ağrı İl Jandarma Komutanlığı'nın korkusuz komandoları.
Bizler vatan sevgisiyle tutuşan yüreğimizle son terörist etkisiz hale getirinceye kadar Sayın Jandarma Genel Komutanımızın emir ve talimatlarıyla azim, kararlılık ve büyük bir inançla görevimizi ifa etmeye devam edeceğiz.
T R T Haber işte o kartal yuvasını andıran üs bölgesine misafir oldu.
Bulunduğumuz nokta Ağrı'nın Doğubeyazıt ilçesinde bulunan Hazrettepe Üs Bölgesi. Kahraman komandolar kar soğuk demeden görev başında. Bizler de T R T Haber ekibi olarak jandarma komandoların bir gününe eşlik edeceğiz.
Aselsan tarafından son teknolojik silah sistemleriyle donatılan modüler üs bölgesi sayesinde teröre, yasa dışı geçişlere geçit verilmiyor.
Tamamen yerli ve milli imkanlarla bizlere sağlamış olduğu kamera sistemleri, radar sistemleri, silah sistemleri sayesinde görevlerimizi daha etkin bir şekilde yerine getirmekteyiz.
Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Üs bölgesini çevreleyen nöbet kulelerinde ise eller tetikte, gözler sınırda.
Şu anda hava sıcaklığı sıfırın altında yirmi derece. Jandarma komandolar iki bin yüz rakımda eller tetikte vatan nöbetini sürdürüyor.
Hava ve arazi şartları ne kadar zorlu olursa olsun bizlere verilen görevlerin ne kadar kritik ve önem arz ettiğinin bilincindeyiz. Verilen her görevi vatan sevgisiyle seve seve büyük bir azim ve istekle ifa etmeye devam edeceğiz.
Silahlı Sistem İzleme Merkezi üs bölgesinin kalbi.
Silahlı Sistem İzleme Merkezi'nde yerli ve milli teknolojik cihazlar bulunuyor. Bu cihazlar sayesinde bölgede yedi yirmi dört arama tarama faaliyeti yapılıyor.
Bölgede iki kişilik görüntü tespit ettik. Bir tim acil çıkış yapsın.
Olası bir hareketlilikte komandolar zamanla yarışıyor. Kısa sürede bölgeye intikal ediyor. Komandolar terör ve benzeri olaylara karşı hep teyakkuzda. Dondurucu soğukta, karla kaplı bölgelerde devriye ve arazi arama tarama faaliyetlerini sürdürüyorlar. Teröristlerin kış üslenmesi için barınabilecekleri mağara ve sığınakları tespit ederek imha ediyorlar.